Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kartlarımı genel açılım yapacağım. Sadece takipçilerim, abonelerim için arkadaşlar açılım yapıyorum. Ee, onlar adına niyetleniyorum. Sizler de kartlara sorularınızı sorun, pozitif enerjilerinizi gönderin. Bakalım kartlarım kolektif olarak abonelerim için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Kanalım bin kişi olduğunda Instagram üzerinden ücretsiz tarot ve kahve falı çekilişi yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi o zaman geçelim kartlarımıza. <clears throat> Evet. Aklındaki soru her neyse, inançların zedelenmiş, üzülmüşsün, bunu almışsın. Kendini sürekli bir savaş içerisinde hissediyorsun. Aslında duygularını ortaya koyan, koyan bir insansın ama durumlar el vermemiş. Yorulmuşsun. Gireceğin savaşları sen belirle. Ve akıllı olanı tercih etmen her zaman daha iyi. Ön yargıların yüzünden kapana kısılmışsın. Özgüvenin kırılmış. Harekete geçmeden önce e, bir şeylerin kolayca olup biteceğini bilmelisin. Korkular seni her zaman iyiye götürmeyebilir. Korkularını kenara bırakmalısın. Senin dinlenmeye ihtiyacın var. Kafanın içi allak bullak, enerjin düşmüş, kötü hissediyorsun. Sürekli olumsuz düşünüyorsun. Bu yüzden kendini kenara çekip aklındaki olayla ilgili, hayatınla ilgili dinlenmeye ihtiyacın var. Kendinden eminsin. Evet, böyle bir karaktere sahipsin. Sıcakkanlısın, akıllısın. Yapılan iyiliği de kötülüğü de asla unutmuyorsun. Senin için güzel bir haber var. Kanatlarını açıp mutlu olacağının farkına varmalısın. Sen işinin ehlisin. Kabiliyetlerinin farkında ol. Neler yapabileceğini bil. Bağımlılıklarından bir an önce kurtulman gerekiyor. Şimdi sana yardım edecek bir insan var. Bir destek verecek. Yani akıl hocalığı ya da nasihat olarak görebilirsin. Onun görüşlerini dinle ama senin için en iyisini almalısın. Sen insanları motive edebiliyorsun. İdeallerin var, isteklerin var. Evet, bu konularda hırslanıyorsun. <clears throat> Lakin istediğin konu için odaklanman gerekiyor. Ve <clears throat> ne yapacağın senin için gerçekten önemli. Lider ruhun söz konusu.
Bir konuda en iyisine, en güzeline doğru gitmeyi de tercih ediyorsun. İş, kariyer, aklındaki düşünce olarak parlak fikirli ve tarafsız olmalısın. En iyi şekilde yaklaşmalısın. Aklındakileri güvenle ifade edersen senin düşüncelerini ortaya koyduğunda asla kötü olmayacak ve zihinsel, duygusal olarak da dengeleneceksin. Tekrardan devam ediyorum. Evet, hayallere dalmışsın. Hayaller kurmuşsun. Bunlar kötü değil. Elbette kurabilirsin. Hayallerini gerçekleştirebilirsin. Lakin e, hayallerin çok uç noktalarda olduğunda bu seni yormuş. Seçim yapmak zorunda kalmışsın. İkili ilişkilerde sürekli senin aranı insanlarla üçüncü faktörler bozmuş. Enerjini sömürmüşler. Pozitif enerjini alıp sana negatif enerji veriyorlar. Sana söylenen sözleri asla unutmuyorsun. Hele de kırıcı, canını yakan. Sen ikili ilişkilerde her zaman köklü, sağlam, ne yapacağını, ne şekilde ilerleyeceğini bilen bir karakterdesin. Sağlıklı, huzurlu bir döneme gireceksin. Bunu bilmelisin. Lakin korkuyorsun. Çünkü bilinçaltın o kadar zedelenmiş ki geçmiş ve yaşadığın olayların etkisi hala şu anda sürmekte. Uykusuz gecelerin, endişelerin, belirsiz bir hayat seni yormuş, bitirmiş. Bununla birlikte yönünü kaybetmişsin. Hedefini belirle, ne yapmak istediğine bir bak, kararını ver ve bu şekilde, çok pardon, <clears throat> bu şekilde ilerlediğinde zaten doğru yöne doğru gideceksin. Aklına takılan o kadar çok şey var ki bilmek istediğin hayatınla ilgili ve bir kişiyle ilgili. Öğrenmek istediklerini zaten e, sen gitmeyeceksin o bilgiye, bilgi sana gelecek. Hayatında fazla olan ne varsa süpürüp attığında gelecek sana. Sen beni üzüyor musun arkadaşım? Çekil kenara. Sen benim canımı mı yaktın? Çekil kenara. Sen benim e, herhangi bir şekilde hayatımın bir boyutunda üzdün, kırdın mı? Git hayatımdan dediğin zaman taşlar yerine oturacak. Bununla birlikte bakalım enerji kartlarım sana neler söyleyecek. Sen bir e, geçiş sürecindesin. Kötü durumdan iyiye doğru geçiyorsun. O kadar çok kötülük görmüşsün ki enerjin çok fazla düşmüş. Ama ılımlı, olumlu bir enerjiye doğru yol alacaksın. Kökünden yenileceksin. Kurumuşsun, tükenmişsin evet çoğu konuda. Ama e, dinlendiğinde kendini, iyinin, mutlunun sana doğru geldiğini göreceksin. Enerjin tazelenecek.
Yeniden olumluya gideceksin. Heyecanlanacaksın. Hayatında mutlu olanın ne olduğunu, seni mutlu edenin ne olduğunu bilmen gerekiyor. Çünkü ona göre şekil alacaksın. Tekrardan enerji kartlarım, birazcık nefes alman gerektiğini ve bu e, nefes aldığında ne yöne doğru gideceğini belirleyeceğin senin elinde. İhtiyacın olan cevaplar gelecek sana. Sen korkma ve kendi karakterini, yaşanmışlığını, yerini, mevkini korumalısın. Çünkü bu koruma şekliyle senin hayatında daha iyi bir süreç olacak. Gelelim İskambil kartlarıma. İlk önce bu kartlarımı alayım. Şimdi İskambil kartlarıyla şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Desteni seç yapacağız. İkiye böleceğim. Yedişer kart çekeceğim. Evet. Bu mor kabaklı destem. Bu sarı kabaklı destem. Derin bir nefes al. Hangisi senin için daha iyiyse, hangisi seni daha çok çekip cezbediyorsa, rengi olur, duruşu olur, hissiyatı olur. Ona göre ilk önce kartını belirle. Ondan sonra yedi kart çekip bakalım açılımına. İlk önce turuncu. Şimdi evet. Sen birine karşı sevgi güdüyorsun. Sevgin o kadar büyük ki her şeyi göze almışsın. Ama sen göze aldıkça karşı taraftan hep engeller olmuş. Bahaneler, engeller, sürekli bir e, yok şu şöyle oldu, ben bunu böyle yapacaktım, bu sorunum vardı da ve bir süre daha bu devam edecek. Çünkü sen öne çıktıkça, tamam mı? O kendini sürekli engelleme, tabiri caizse senin verdiğin sevgi, saygı onun bir yerlerine kaldırmış. O da kendini bulunmaz bir insan olarak görüyor. Kendini bir yönetici olarak görüyor ve seni bir seçenek olarak görüyor. Bu seçeneğin bitmesini istiyorsun. Onun engeli de sen yoksun düşüncelerinde.
Öyle bir soyutlamış ki e, her şeyden kendini benci. İlk önce ben. Sevgisini bile görmüyor. E, yaptığı hiçbir şey görmüyor. Yani bencillik en üst seviyede bu insanda. Sen hayatına yeni bir insan almaya kalkabilirsin. Bir görüşmen olabilir. Aynı zamanda başka bir kişiyle daha iletişimde olacaksın. Bu arkadaş niteliğinde. Seni destekleyecek, seninle konuşmaları, görüşmeleri var. Ama e, hani sen şunu istemiyorsun. Kafanda bir şeyleri bitirdiğinde tekrardan kapının çalmasını istemiyorsun. Bu seni mahvediyor. Artık yeter demişsin, dengesizliğe benim hayatımda yer yok. O kadar çok haklısın ki karşı tarafın dengesizliği seni bitirmiş. Gelelim sarı kabağımıza. Evet, şimdi hayatında e, ciddi ilişkilerde kararlar alacaksın. Ve bu karşılıklı olacak, tek taraflı değil. Lakin bu başlangıçlardan korkuyorsun. İletişime geçeceksin. Bir telefon görüşmesi, yazışma, yazışmanın ardından karşılıklı görüşme ve bu e, görüşmelerin ciddi olup olmadığı, senin için iyi olup olmadığını merak ediyorsun. Evet, yolların açık. İyi mi? Evet iyi. Güzel mi? Evet güzel. Lakin karşındaki insan aile gelenek göreneklerine bağlı. Onların e, tabiri caizse ailesinin söyledikleri onun için önemli. O yüzden e, sen e, yani yan faktör olarak kalmak istemiyorsun. Gelgitleri var ama böyle kendi düşünceleri için var. Bu başkası için değil. Ne yapacağını bilememiş, sana daha bunu belki yansıtmamış ama ilerleyen zamanlarda ortaya çıkacak. Lakin ilişkide ilerlemeler söz konusu. Hayatında yeni bir arkadaşlık, arkadaşlık anlamında bir başlangıç olabilir. Akıl hocası olabilir hayatında. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Genel tarot açılımım, desteni seç, İskambil falım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda e, sadece abonelerim için açılımlar yapacağım. E, zaten herkese açık bölümünde kapatacağım arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şeyin en iyisi, en güzeli hayatınızda olsun. Hoş kalın, hoşça kalın.